Anne kolay gelsin.
Sağ ol.
Ekmek suluyorsun.
Ekmeğimiz de
Bitti mi?
dört tane ne bir ekmeğimiz kaldı.
Yapılır zar anne.
Bu sıcak ekmek yapılır mı ki?
Serinlik de canım. Ne yiyecek ne yiyecek bununla?
Balık kızartacağım, balık.
Ha.
Unsuz yenir mi? Sobada kızartayım balığı da.
Ha iyi olur. Ununla. Bazıları mısır unuyla yapın diyor da. Ben mısır unu değil, normal un var ya, onunla daha çok seviyorum.
Evet, ben de sevmiyorum mısır ununu. Ekmek döküldü, şuraya da gırgırlayayım.
Kaç tane suladın anne?
Dört yeter.
Dört tane yufka ekmek. Yine şöyle yufka ekmeğin arasına koyup koyup balık pişene kadar. Bu da olur herhalde değil mi?
Ha?
Öyle niye suluyorsun diyorlar. Fıs fısına sula diyorlar. Annem fıs fısına sulayamıyor arkadaşlar.
Fışfışına ben nasıl öyle anamdan doğuştan öyle alışmışsın da ben nasıl fışfışın?
Alışmış he annem.
He, orası
Arasını açıp ne yiyeceksin? Tuz, tuz, un.
Unla, tuzuna edip kızartacağım. Çok da kızartmıyorum ya.
He. Sen ben Mustafa mı yok zaten bu balığı? Ya daha da yerse belki.
Yemiyor daha yer mi? Kılçıklı diye yemezler bunu. Alabalığı yemiyor, kılını yesin.
Yağ da güzel oluyor bu büyük ırmak balığı.
Hı. Yağ sürsek olmaz da çıtır çıtır olsun.
Bunları he. Tamam yeter anne, fazla gerek yok bence.
Yeter mi?
He.
Asa varamış da yedin mi?
<laughs> Onlar seviyor balığı.
Yok oğlum bak. Onlar seviyor.
Tamam yeter anne. Çok olur o.
Bir tane de şu kuyruk kısmından koyayım bakayım.
Tamam o öyle kızarır, onu kesmeye gerek yok.
Şunu da kaldırayım.
Tamam. Biz normal un atıyoruz arkadaşlar. Mısır ununu sevmiyoruz.
He, mısır unu da var da.
Bu,
Bunun da daha güzel.
bu daha güzel oluyor. Bizim damak tadımıza daha iyi geliyor değil mi anne? Ben böyle seviyorum yani ununu.
He, böyle güzel olur ki bir şey olmaz.
Tuzunu attı. Şimdi un atıyor. Kokmasın diye de dışarıda sobanın üstünde kızartacağız.
He, içeride kokar. Sinek dolar gelir onun kokusuna hem.
He. Önce de zaten küçük tüpte yapıyorduk anne, soba olmasa.
He, küçük tüpümüz de var da. Sobada daha iyi kızar.
Altı iyi yanıyor anne sobanın. Baksana nasıl. Çadır diyor vallahi. Böyle güzel oluyor ya. Tamam az az bir şey. Duman da ters etti ha. O nereden çıktı bu?
Bir de geliyor. Fakat
Sese bak ya. Anne bir türlü iyileşemedik ha.
iyi yapacağız.
Ha, kıpkırmızı olsun anne.
Yani sıcakta da oturulmuyor sandalye.
Bahçede güzel oldu ama. Bu aralar biraz serin ama.
Ne güzel toplar.
Otları öldüreceğim makineyle, çapa makinesiyle de iyileşecek de ondan sonra anne. Ne kırmızı kırmızı oluyor ha.
Kokusu da dışarıda değil mi?
He. Tatlısı sazan. Sarı sazan.
Çok da gevrek diyor.
He. Çok da kurutmaya gerek yok.
Hı.
Şöyle. Şimdi yağ daha çok ısındı anne. Aman elim elim anne. Akşam da bir kere atarız.
Hı.
Şöyle. Pişmiş halleri. Pişirdin bitti mi?
Bir şey.
Ha, eline sağlık. Şöyle kırmızı kırmızı oldu bak. Mısır unundan seven mısır unuyla pişirebilir.
Hı.
Sevmeyen de normal ununla daha güzel oluyor. Biz böyle seviyoruz ama anne.
He, böyle güzel oldu.
Şöyle.
Kızardı güzel ha.
Onu da bahçede, dışarıda, şurada, sobada bakın.
Afiyet.
Sobanın üstünde kızarttı. Tabii her yerde yok. Küçük tüpte balkonda da.